Aybars merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Steel Talents yarışmasının birincisi oldun. Yaklaşık üç yüz kişinin katıldığı ve jürilerden aldığın oylarla, halkın desteğiyle yaptığın içerikler çok beğenildi ve büyük ödülün de sahibi oldun. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Nasıl geçti yarışma?
Ee, çok mutluyum. Yoğun bir yarışma süreci geçirdik. Ee, SteelSeries'e çok teşekkür ederim bu yarışma için. Jüri üyelerine, e, emeği geçen herkese. Ee, çok keyifliydi yarışmak, e, düzenli olarak içerik üretmek. E, birçok yarışmacı arkadaşla tanıştık ayrıca. E, o etkileşim de çok güzel oldu. Mutluyum. Yeni ekipmanlarımı denemek için sabırsızlanıyorum.
Bu yarışma vesilesiyle, Steel Talents vesilesiyle seni tanıyan veya bu süreçte en azından senin kanalını görüp içeriklerini izlemeye başlayan insanlar için biraz da kendinden bahsedip bu yayıncılığa nasıl başladın, e, neler yaptın, nasıl bir süreçten geçtin ve sonrasında yarışmaya katıldın, bize biraz bahsetmek ister misin?
Tabii. Ee, Ben aslında çocukluktan beri e, bu işe atılmak istiyordum. E, Ortaokuldayken ilk e, PewDiePie'la tanıştım YouTube'da. O zamanlar İngilizcem bile yoktu ama izlemeye başladım. O vasıtayla öğrendim İngilizceyi. Ee, Hep bu işin içinde olmak, bir gün hani ben de yapacağım, yaptığım içerikleri paylaşacağım. Yani kendim ya halihazırda yapmak istediğim, eğlendiğim şeyleri insanlarla da paylaşarak daha eğlenceli hale getirmek istiyordum her zaman. Yıllar içerisinde tabii e, YouTube ve Twitch sektöründe, yayın sektöründeki değişmeler üzerine yayına daha uygun olduğuma karar verdim. Direkt anlık etkileşimin daha eğlenceli, bana daha uygun olduğuna karar verdim. O yüzden hani yaklaşık bir yıldır yayın yapıyorum ama öncesinde çok daha e, buna hevesliydim. E, araştırıyordum, öğreniyordum. E, başladığımdan beri de işin tecrübe kısmının çok önemli olduğunu anladım. Çok yorucu ve düzenli çalışma isteyen bir iş olduğunu anladım. Her geçen gün kalitemi arttırarak, daha fazla insana hitap ederek e, kanalımı geliştirmeye çalıştım. SteelSeries'in yarışması benim için altın bir fırsat oldu açıkçası. Hem daha çok insana ulaşma konusunda hem eksiklerimi tamamlama, ödüller açısından.
Ee, katıldım. Zaten düzenli olarak yayın yapıyordum. SteelSeries'in şartları hem daha fazla düzenli yayınlara odaklanmamı hem daha fazla içerik üretmeye odaklanmamı sağladı. Hmm, Güzel, yorucu bir yarışma oldu sonuç olarak.
Yarışma sürecin boyunca e, düzenli yayınlar yapmayı seni teşvik ettiğinden bahsettim. Bu süreci biraz daha bize anlatır mısın? Farklı neler denedin? Yarışma boyunca karşına neler çıktı? Farklı yayıncılarla tanışıp da birlikte sanırım bir şeyler yaptınız.
Ee, yarışmacı arkadaşlarım arasında tanıştıklarım vardı önceden. Ee, onlarla yarışma sürecinde çok olmasa da sonrasında da birçok ortak içerik planladık. Yarışma sürecinde de e, yoğun bir süreç oldu. Hem okul hem yayınları götürdüğüm için. O yap, yayın, yayın içeriklerimin tamamını göstermeye çalıştım. Genelde yarı yarıya sohbet, yarı yarıya oyun yayını yaptığım için ve çok çeşitli oyunları oynadığım için hepsini göstermeye çalıştım. Ayrıca bir de son zamanlarda kanalda e, o oyunu oynarken içine girmek, seyirciyi de oyunun içine sokmak için e, cosplay yaparak oynamaya başlamıştım. E, cosplay denemelerim oldu amatör bir şekilde. Sohbet yayınlarım, oyun yayınlarım. Böyle yoğun bir süreç geçirdik.
Peki bu süreç devam ederken yarışma esnasında kazanacağını düşünüyor muydun? Kendini tam nerede görüyordun rakiplerine veya diğer yarışmacılara da baktığında?
Hmm, güzel soru. Şöyle cevaplayayım. Yarışmacıların e, hepsinin çok güçlü olduğunu düşünüyordum rakip olarak. E, her, hepsinin hak ettiğini düşünüyordum. Ama yarışma sonunda hani son gerekli gün ve yayın saatini tamamladığımda, arkama yaslandığımda çok içim çok rahattı. Ben elimden geleni yaptım. Üretebileceğim bütün içerikleri ürettim. E, yapabileceğim her şeyi yaptım olarak içim çok rahattı. E, kazanmayı hak ettiğimi de düşünüyordum. E, ürettiğim yayınlardan memnundum. Aldığım tepkilerden de memnundum. Ama dediğim gibi diğer yayıncıların yaptığı her şeyi takip edemediğim için, onların ne yaptığını tam olarak bilemediğim için kazanıp kazanmayacağım konusunda net bir fikrim yoktu. Güçlü bir rakip, güçlü rakiplerim vardı. Ama rahattım. Bu kadar.
Bu yarışmanın sonunda tabii büyük ödül kazandım. Bu bir gaming room'du. Aynı zamanda SteelSeries'le birlikte bir e, yayıncılık sözleşmesi imzalayacaksın ve ürünlerini de artık tanıtan yüzlerden bir tanesi olacaksın. Bu ürünlerden daha önce kullandıkların var mıydı? SteelSeries'le ilgili bir deneyimin var mı bize aktarabileceğin?
Bu ürünleri kullanmadım ama şöyle diyebilirim. Ben liseyi yatılı okudum. O dönem sürekli internet kafeye giderdim ve gittiğim internet kafede SteelSeries ekipmanları vardı. İlk e, profesyonel oyuncu ekipmanları deneyimim aslında SteelSeries'le oldu. E, ve tabii aşırı rahat, aşırı kullanışlı geldiler. Bir gün alacağım e, ben de kendime bu ekipmanları diyordum. Yıllar sonra tekrardan full set SteelSeries ekipmanlarım oldu. Bunları deneyimleyeceğim.
Peki bu yeni ekipmanlarınla beraber hem seni yeni takip edenler hem uzun zamandır izleyenler için önümüzdeki süreçte bizi ne bekliyor olacak? Neler sunacaksın? Bunlarla ilgili bize bir şeyler söyleyebilir misin?
Yayınlarıma düzenli olarak devam edeceğim tabii ki ama ayrıca tabii ki performans artışım olacak artık. Ee, bolca oyun ve sohbet yayını her zaman olduğu gibi. Ayrıyetten tabii ki sürpriz yayınlarım var. Ee, Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. <laughs> Takipte kalın. Çok güzel sürprizlerim var hem izleyiciler için hem kanal için.
Yarışmayı kazandın ve artık SteelSeries ürünlerine de sahipsin. Ee, yarışma sonlanmış olsa bile markayla olan, SteelSeries olan maceran aslında yeni başlıyor gibi diyebiliriz sanırım. Peki bu süreçte markadan beklentilerin nedir? SteelSeries'den neler bekliyorsun?
Tabii SteelSeries sponsorum olduğu için çok mutluyum. Hani bu hayal gibi bir şeydi. Ve e, en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağım SteelSeries'i. Aynı şekilde takipçilerimi de SteelSeries ürünleriyle ve kalitesiyle tanıştırmaya e, çalışacağım. SteelSeries'ten beklentim de bu konuda bana destek olabilir. Takipçilerime çekilişler olsun ya da e, içerikler olsun yardımcı olabileceğini düşünüyorum.
Biz yetkililere o zaman hemen ürün listemizi çıkartıp neler istiyoruz biz sunarız ya.
Tabii ben bende var bir liste vereyim size.
Süper, tamam o zaman. Seni yeterince tanıdığımızı düşünüyorum. Kanalda takip etmeyi unutmaz umarım izleyenler. O halde odayı kurmaya başlayalım. Ne dersin?
<laughs> Tabii.
Merhabalar chat, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Steel Talents'tan kazandığımız ödüller geldi. SteelSeries sponsorlu ilk yayınımızdayız. Yeni ekipmanlarımızla yapacağız. Keyifli bir yayın olmasını diliyorum.